Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber sekiz ball pool oynayacağız abimle birlikte. Abi ne haber?
Teşekkürler Fatih.
Evet, bakalım ben mi yeneceğim abim mi? Abi seni yenmeye hazır mısın? Tamam, şu tipe bakın ya. Evet arkadaşlar, hemen sekiz ball pool'a biz de girelim. Ben de şu tarafa bir geçiyorum da seni görmeyeyim. Ben bu taraftayım, sen o tarafta oyna. Evet. Bekle, oyuna giriyorum ben. Heh, arkadaşlar önce bunu çevireceğiz. Bir dakika. Ücretsiz oyna. Lan dondu bu. Lan oha, böyle şey mi olur? Aha lan maviye tutturdum. Ya, İnanılmaz uğraşlanmalar. Abi çok duruyor. Ee, neydi? Adını unuttum ya. Çok donuyor. Lan hadi. Hadi bekle. Evet. Gerek. Hadi abi istek hatta oynayalım. Şimdi oyna. Lan dondu bende yine ya. Hı, bir. Sen neden adını bir koydun? Abi.
Evet.
Neden ya? Hayır yani neden bir de, bir de iki de. Ama ben başlıyorum. Bende çok donuyor ya. Abi bende çok donuyor ya. Sen hiçbirini atamazsın ya. Attın ha. Abi bende donan da beter. İki el atacağız arkadaşlar. Sen hele beni bir yen. Videoda beni rezil et. Ben yenildim ilk defa. İlk defa bir şeyde yenileceğim sanırım. Lan.
Zaten lan ben de çok donuyor ya.
Sıra sana gelmiyor.
Hmm. Bir aşk var da duysunlar.
Sıra zaten sana gelmiyor, sıkıntı yok.
Ay az kalsın o siyahı geliyordu ya.
İzle şimdi.
Sen de videoda kendini bir havalı zannetme.
Gördün mü?
Gördüm.
Hadi.
Sıra bende.
Yani şunu seç.
Oho yendim bile. Niye onu seçtim ki? Aa, arkadaşlar ilk elde yenildim. Bu kadar mı? Bana sıra gelmeden yendin beni.
Ben sana demiştim.
Son bir el daha atacağız. Lan benim paramı bitirmişsin. Hadi yine.
Hı. Son elimizi atalım seninle.
Onun bu video çok kısa oldu lan. Hadi.
İstek yolladım.
Hani yollamamış. Tam başlayacakken gitti.
Hadi çabuk. İptal ettin sen.
Hadi.
İstek yollayamıyorum tekrar. Bitti oyun hakkımız.
Aha. Neyse.
Sen yolla.
Ben yollayayım bir. Ha? Abi çok donuyor bende lan. Lan hadi. Tablet kafayı yedi. Lan hadi abi sana yolla bir Allah'ın ya.
Tekrar.
Ben neden iptal ettim ki ya?
İsmini tekrar vereceğim. İsmini bana yazsana.
Hmm, bakıyorum. iki B
Hı?
doksan B yetmiş yedi F D elli sekiz.
doksan yetmiş yedi B B sekiz.
Arkadaşlar ne meydan oku.
Hadi şimdi kabul et tamam.
Gelmedi mi? Ha geldi. Tamam şimdi oyna. Seni bu sefer yeneceğim. Bu sefer ilk başta umarım senden başlar.
Bana çok dönüyor ya.
Sıra sana yine gelmeyecek.
Abi sen neden videoda böyle konuşuyorsun? Normal sesini kullan bir. Abi normal sesini kullan ama bu nedir ya? Ay kendi topunu attı. <laughs> Kendi topunu attı. Evet, ben hangisini atsam? Şimdi sen hiç attın mı bu e, beyazlardan? Attın değil. Bana beni kandıramaz. Gel bakalım buraya. Lan bana yine şimdi nasıl geldi? Buradan da atamazsam. Attım da attım. O kadar da kötü oynamıyorum. Evet, çizgili toplar benim attın.
Çizgisiz ya çizgi.
Benimki çizgili, seninki çizgili. Oğlum bir tutturamadım bunu. Lan. Lan. Bu ne biçim oldu lan? Sıra sana. Ay! Ya bu ne oğlum ya? <laughs> Elimdeydi ya.
Artık.
Abi ne için konuşuyorsun? Bir normal sesini kullan. Ah, attın. Normal sesini kullan. De konuş.
Hadi diyorum.
Ne zor mu? Evet, tabii ki de ben zorum. Bir sıra bana gelsin.
İki tane top birden soktu.
Ama ne biçim konuşuyorsun ya? Sen bu videodan bayağı şımardın ha. Ama sen, sen ilk defa bu kadar şımar, şımarmışsın ya. Onun video hemen bitti.
Hepsini şımarmışsın değil mi?
<laughs> İlk defa bir şeyde kaybedeceğim ya.
Kaybettin ya az önce zaten.
Oh, sus lan. Bir de gülüyor.
Sen benimle oynadığına pişman oldun.
Ya, benim taşım attı.
Taş değil top.
Ya ama yeter. <laughs> Ama bak arkadaşlar, bu videoya like atın. Evet, gel bakayım buraya. Taş değil top he. Gel buraya. Ya şimdi bir kerizlik yapayım mı? Basın da çıkaracağım. <laughs> No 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 no. İşte nooblar böyle. Hayır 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 hayır. Öyle yaptığıma pişman oldum ya.
Sana kışkırtma yapalım mı?
Yapamazsın. Ben o Ahmet'e kışkırtma yapacağım. Ama bir, bu videoya on like gelirse Ahmet'e kışkırtma yapacağım. Hatta ilk başta daha yeni YouTuber olduğumda ikinci videomda Ahmet'le arkadaşımla V S videosu yapmıştım.
on like, on like az değil mi?
Yo oğlum ne yapayım, başka atmıyorlar ki. Ondan sekiz like gelmiş. on like gelirse Ahmet'e çok güzel bir kışkırtma yapacağım. Ahmet'in de haberi olmayacak.
Yoksa siz birbirinizle anlaşıp yapacaksınız.
Ama niye birbirimizle anlaşma yaparsak eğlencesi kalmaz ki arkadaşlar ya. Yenildim. Hayatımda ilk defa bir şeye yeniliyorum.
Şöyle atarsak sıkıntı.
Ulan.
Yapma yapma.
Şöyle yaptım.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar abi ben öyle yaptım. <laughs> No no no. <laughs> No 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 no. Bak Baybin böyle geliyor. <laughs> Bu ne oğlum?
Oho.
Abi yalan sen konuşma oğlum. Sesini neden böyle yapıyorsun? Atamazsın ya oradan. Gördün mü?
Başka bir yere atarım ama ona da gerek yok.
At at at. Öyle at. At be.
Hoppa.
Hayır hayır. Hayır lütfen geri. Ama oraya girseydi tamamdı. Neyse en azından top iyi bir yerde, ben buradan atarım.
Zaten tüm toplarını ben attım.
Değil, doğru diyorsun ha, ben <laughs> ben tek bir tane top attım kendime. Abi burada da olmasaydı görürdük kim kimi yeniyor. Arkadaşlar abim hile yaptı. Onu söyleyeyim. Ha atıyorum. Atıyorum, çok da yavaş atmıyorlar. La girmedi ha, girdi. Abi o atıyorum hepsini. Şunu mu atayım şunu mu? Şu güzel gözüktü göz. Gidiyoruz. Hop hop. Bunun sıra gidiyor. Lan yok yok yok.
Arkadaşlar sıkıldı izlemekten.
<laughs> Allah'ım sen siz ne işin konuşuyorsun? Arkadaşlar videoda olduğumuz için şımardı. Abim artık kusura bakmayın. Ne oldu? Ne oldu abi? Oraya hayır girme. Allah girme lütfen girme. Tamam tamam girmedi. Galiba yeneceğim ben he.
Hadi arkadaşlarına göster.
Yeneceğim arkadaşlar bakın. Lan git. Hayır abi lütfen lütfen lütfen. Uuu yendim be işte. Galiba yendik arkadaşlar. Tabii ki de şuraya. <laughs> No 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 no.
Hadi arkadaşlar.
Bekle videonun sonunu e, dur. Bekle seni de göstereceğim. Arkadaşlar ben e, bir bir berabere kaldık. Abi bu tür videoların devamı için videoyu benim kanala abone olursanız ben çok mutlu olursunuz abi gel. Evet arkadaşlar abimin tipi bu. Oysa ki çok şımardı videoda ama <laughs> bir de gidiyor şımardı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizler de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Öpeyim seni abi. Hadi arkadaşlar bay bay.